Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Leyla Yavuz. Bugün sizlere havuç anlatımını e, yapacağım. E, bu güzel tavşanın tarifi bana aittir. P D F'i satıştadır. Almak isteyenler Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Arkadaşlar öncelikle e, kalan iplerinizi değerlendirmek adına e, istediğiniz renkte yapabilirsiniz tabii ki. Ben evde kalan iplerimle yaptım. O yüzden kod numara vermeyeceğim. Ee, siz de istediğiniz renklerde evde bulunan renklerinizle yapmanızı tavsiye ederim. Ee, tığım iki nokta yirmi mim üç. Ee, ben hayvan figürlerinde biraz daha e, bol olması adına iki nokta yirmi kullanıyorum. Tabii ki elden ele değişmektedir. Ben biraz sıkı yaptığım için. E, elyafa ihtiyacımız var. E, dilerseniz başlayalım. Sihirli halka yapacağız arkadaşlar öncelikle. Ben böyle parmağıma dolayıp yapıyorum. Tabii ki sizler e, size nasıl kolay geliyorsa öyle yapın. E, sihirli halka, bir zincir çekiyoruz. altı sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğne yaptıktan sonra sihirli halkamızı sıkıştırıyoruz. Spiral döneceğimiz için şuraya ilk yaptığımız sık iğnenin ucuna batırıp tekrar çekiyoruz. Şimdi bütün e, sık iğnelerimize ikişer ikişer batıyoruz. altı olan ilmek sayımızı on ikiye çıkartıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şu an ikinci sıradayız. altı ile başladığımız ilmek sayımız on ikiye çıkarttık ikinci sırada. Burada ilmek belirleyici kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, Başlangıç yerini kaybetmemek adına sizler için e, rahat olur. Ben de ilmek belirleyici yerine ip kullanıyorum. Benim için daha kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi üç sıra her e, ilmeğe bir ilmek yaparak devam ediyoruz. Yani yapacağımız farklı bir işlem yok arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Batıyoruz. İlmeğimizi oluşturuyoruz. Bir böyle. Şimdi saymayacağım size. Ee, bunu üç sıraya yapıp şu sırayı sizlerle bitirip üç sırayı tamamlayıp geleceğim ben. Evet, üçüncü sıradayız arkadaşlar. bir, iki, üç. Ee, şimdi bir sıra yaptım. iki sıra daha yapıp beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, ben üç sırayı tamamladım. Toplam bir, iki, üç, dört, beş sıramız oldu. Şimdi arttırmayı yapacağız arkadaşlar. Bir tek başlama yerimizi görüyorsunuz. Bir tek, bir çift, bir tek, çiftimiz aynı yere iki defa batmakla gördüğünüz üzere çift oluyor. Bir tek, bir çift. Arkadaşlar heyecanımızı maruz gör, görmenizi istiyorum. Konuşamadım. E, açıkçası çok heyecanlıyım. Halen e, böyle sizlerle uzun yıllardır birlikteyim ama e, böyle beraber iş yapmak biraz daha heyecan verici. E, umuyorum ki zamanla bu heyecanımı yeneceğim. E, bu yüzden e, hata yaparsam lütfen affedin. E, devam edelim şimdi. Çift yapmıştık, tek yaptık. Tekrar çift yapıyoruz. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Gördüğünüz üzere başlama noktamıza geldik. Ee, her sırada ipimizi çıkartıp takabilirsiniz. Ee, ben artık aşinalık olduğu için sanırım öyle bir şey e, gereksim duymuyorum ama sizler yeni başladıysanız lütfen bu işlemi her seferinde yapın. Kafanız karışmasın. E, toplam ilmek sayımız on sekiz ve bizler bu on sekizi üç sıra Hiçbir şey yapmadan devam ediyoruz. Her gözeneğe birer sık iğne yapıyoruz. Toplam on sekiz sık iğneyi üç sıra hiçbir işlem yapmadan yapıyoruz. Ben sıra başına kadar sizlerle yapıp sonra tamamlayıp geleceğim. Dediğim gibi amigurumi'de önemli olan sık işlemek, yapmak. O yüzden sık yapmaya özen gösterin. Eliniz gevşekse tığınızı küçük kullanın. Evet, gördüğünüz gibi on sekiz ilmek oluşturduk. Ben iki sıra daha yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, üç sıramı, e, yaptım. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıramız oldu. Bu sırada tekrar, e, şunu sizin için tekrar alıp şuraya bırakacağım başlama noktasını. E, tekrar fazlalaştıracağız arkadaşlar. Şimdi, şimdi arkadaşlar iki tek bir çift yapacağız. bir, iki, bir çift. iki sık iğne yapıyoruz. bir, iki. Aynı sık iğnenin içine iki defa batıyoruz. Bunda ne oluyor? Böylelikle çift olmuş oluyor. bir, iki, bir çift. iki tek bir çift yaparak sıra başına geliyoruz arkadaşlar. Eğer anlatımımı yavaş bulduysanız ayarlar kısmında hızlandırma var. Lütfen onu da kullanın. Ee, ben biraz daha, e, sakin anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki hızlı akış olsun istiyorsanız hızlandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iki tek bir çift yaptım. Toplam yirmi dört, e, sık iğnemiz oluştu. Bu yirmi dört sık iğneyi dört sıra hiçbir şey yapmadan düz örüyoruz. Ben video çok uzamasın diye, e, arka planda örüp geleceğim. dört sıra döne döne yapın. Tekrar buluşalım.
Evet arkadaşlar, dört sırayı yirmi dört sık iğne şeklinde spiral dönerek yaptım. Şimdi e, eksiltmelere geçeceğiz sizlerle birlikte. E, yirmi dört olan e, ilmek sayımızı on ikiye düşüreceğiz. Her ilmekte eksilterek gideceğiz. Eksiltmelerimizi göstermek istiyorum. E, gördüğünüz gibi başak oluyor, e, iki taraflı. Biz ön taraf, ön lobdan alıyoruz. Bir bu taraftan alıyoruz. Hemen yanındakini gördüğünüz gibi toplam üç ilmek gibi görünüyor şu an. Tığımızı alıyoruz üzerine. iki kalıyor. Bu kesme işlemi, yani azaltıyoruz artık. bir, iki. Ön başaklardan alıp kesiyoruz. bir, iki. Sıkıştırarak yapıyorum. Gördüğünüz üzere bir, iki, bir, iki. Sıra başına kadar bu işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Böyle yaparak örgümüzde kesim işlemini daha düzgün şekilde yaparız. Sadece ön lobları alıyoruz arkadaşlar. Başağın ön loblarını alıp tığımıza bir bu taraftan bir bu taraftan ipimizi alıyoruz. iki oluyor ve ikiyi birden çekiyoruz arkadaşlar. Sıra başına geliyoruz. Çok az kaldı. Son, evet, son ilmeği de aldıktan sonra şöyle göstereyim arkadaşlar. Havucumuzun formu oluştu aslında. Şöyle hmm, düzelteyim sizler için. Gördüğünüz gibi yirmi dört olan ilmeklerimiz on ikiye düşürdük. Şimdi elyaf e, dolduralım. Sonraki sırada e, buluşalım.
Evet arkadaşlar, ben e, elyafımı doldurdum. Çok böyle tıka basa doldurmadım <laughs> tabiri caizse. E, yeterli elyafı siz daha iyi bilirsiniz. İsteğinize göre doldurun. E, şimdi e, tekrar on iki olan ilmek sayımızı altıya düşüreceğiz. Ee, yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Birkaç tane sizlerle yapıp sonra ben devam edeceğim. Tekrar aynı işlemi her iki başaktan alıp lobdan gördüğünüz üzere bir kere de çekiyoruz. Devam edip geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere son üç ilmeğimiz kaldı. Küçülttüm. Şimdi artık ipimi kesip geri kalanını iğne ile e, toplayacağım. Çok uzun kesmenize gerek yok. E, bu kadar ip yeterli, fazla bile inanın. E, bunu iğne ile toparlayacağız şimdi birlikte. Evet arkadaşlar, iğnemi taktım. Gördüğünüz gibi bütün e, şöyle başaklardan ip iğnemi geçiriyorum. Hepsini topluyorum. Sonra içe saklayacağım. Son bir kere daha buraya batarsam tamamdır. Batabilirsem tabii. Evet, şimdi bunu içe doğru çekeceğim arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz üzere havucumuzun ilk aşaması bitti. Bu ipleri ben birazdan saklayacağım. Sizler de saklayın. Sonra ee, şu yeşilliğini yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sakladım iplerimi. Şimdi yapraklarını yapalım. Ee, tekrar sihirli halka yapıp sekiz ilmek, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, birleştiriyoruz. Arkadaşlar C C yöntemi, yani ilmek kaydırma yapıyoruz. Tekrar en başa ilmeğimizi geçiriyoruz ve kaydırıyoruz. Buna C C diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Oluştu. Şunu sıkıştıralım güzelce. Şimdi yedi zincir çekiyoruz. Bir çekmiştik. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlkini batmıyoruz. İpimizi üzerine alıyoruz. Yarım trabzan yapacağız. Her e, başa hemen yanındakine batıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar hemen dibine C C yöntemiyle ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Gördüğünüz üzere ilk yaprağımız oluştu. İkinci yaprak için bir, iki, üç, dört, beş, altı, tekrar yedi zincir çekiyoruz. Yarım trabzan yapıyoruz. İpimizi üzerine alıp hemen yanındakine batırıyoruz. Arkadaşlar bu işlemi sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Toplam sekiz yaprağımız olacak. Ondan sonra dikmek için ipimizi uzun bırakacağız ve buluşacağız. Ben videoyu çok uzatmamak adına bitirip geleceğim. Gördüğünüz gibi ilmek kaydırdım ve zincirlerimi çekip, yani bu iki işlemi gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar aynısını tekrarlayıp buluşalım. Arkadaşlar bu sonuncusunu da sizlerle birlikte yapmak istedim. E, yedi zincir çekiyoruz ve hemen dibindekine batırıyoruz. Yarım trabzan yapıyoruz. Yarım trabzan yani ipimizi e, tığımızın üzerine alıp üçünü birlikte çekmek ilmeklerin. Buna yarım trabzan diyoruz arkadaşlar. Daha sonra sizlere e, tasarımlarda örmek için, yani daha rahat olmanız için sizlere terimleri de anlatmak istiyorum inşallah. Evet arkadaşlar, böylelikle bitti. Bir dikmek için şu kadar ip kafi. Ee, arkadaşlar ben ters yüzeyini dikiyorum ama tabii ki bu sizin isteğinize bağlı. Dilerseniz düz tarafında dikebilirsiniz. Ee, veya dikmeyip yapıştırabilirsiniz de. Hani bu tamamıyla sizin e, isteğinize bağlı.
Bu tamamıyla sizin isteğinize bağlı. E, nasıl e, kullanmak istiyorsanız öyle yaparsınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, yaprakları bitirdim. Dediğim gibi iki yüzünde kullanabilirsiniz. E, yapıştırabilirsiniz de ıslak silikon veya e, tekstil yapıştırıcısıyla, ama ben e, şu an elimde iğne olduğu için <laughs> sizlere dikmek istiyorum. Hem bu şekilde görmüş de olursunuz. Arkadaşlar şöyle iki bir taraftan girip diğer taraftan çıkıyorum. Evet. Şimdi şu aradan girip, evet, sanırım ilmeğe tak, tak, takıldım. Konuşamadım. Bu arada hata yaptığım yerleri silmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü hata yapmak bizlere mahsus. Ee, kelime hatası da olabilir, konuşma hatası da olabilir. Ben de sizlerin kız kardeşi, e, ablası, e, evladı olarak var olmaktan mutluluk duyuyorum. Böyle de olmasını istiyorum. E, beraber İnşallah daha güzel işlere, daha güzel e, videolara imza atarız diye düşünüyorum. O yüzden yani e, çok da böyle kasmanın da anlamı yok diye düşünüyorum şu üç günlük dünyada. E, hepimiz de bir şeyler için uğraşıyoruz. En güzeli için. Tabii ki ilk etap bir takım problemler ve yanlışlar olacaktır. Bunlar da olsun zaten. Ee, ben de sizden biriyim. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, çok da fazla dikmenin de anlamı yok. Çok da fazla dikmenin de anlamı yok. Şimdi şuradan yine en yakın yerden çıkıyorum. Evet. Ben iplerimi temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, beraber e, Buffy tavşanın e, havucunu ördük sizinle. E, umarım anlatımım e, sizler için e, yeterli gelir. Şöyle tavşancığın eline verelim. E, bunu anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. E, çekimlerinizde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz, zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum.
Daha yeni projelerde buluşmak üzere. Lütfen kanalıma abone olup, e, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.